Metruk sit alanı dediğim gibi kimse yok. AFAD geldi. Kimsenin olmadığını tespit etti. Falan. Yaralı yok. Neyse. Tabii yüksek değil.
Aşırı yağışlardan dolayı e, yukarıdan ağrı göçme olmuş. Bir gürültüyle beraber ben de uyandım, geldim, baktım. Burada bir araç vardı. Aracın üzerine yıkılmış. Burası tarihi eser zaten. Yani sit alanı. E, onun haricinde de işte hiçbir can kaybı olmadı.
Kaç yıldır böyleydi bu bina?
Valla iki bin on ikiden beri burayı sit alanına çevirdiler. Yani burası yüz yüz on yıllık tarihi bina diye ellenmedi zaten.
Gürültü.
Deprem endişesi var insanlarda sonuçta. Yani herkes dışarı balkonlara, pencerelere çıktı. Biraz önce siz de gördünüz, kalabalıktı zaten. Ee, yani bir korku var insanların içinde.
Tabii üzüldüm yani, üzülmedim değil, sonuçta bu şekilde olmasından pek şey olma taraftar değildik. Ee, Allah'tan ki ne bir yoldan geçen ya da ne bileyim e, işte bir oturan vesaire yoktu bu durumda. Durum böyle işte, işte belediye ekipleri geldi, polisler, itfaiye, e, AFAD bekledik. AFAD da baktı ki yani köpek kontrolüyle insan olmadığını. Bu şekilde yani ondan sonra ona karar verdiler. Şimdi işte kepçelere falan bekliyoruz artık, enkaz kaldırması. Burası çok eski bir Rum eviymiş benim bildiğime göre. Ben de yaklaşık zaten sekiz on seneden beri bu sokaktayım, ikamet ediyorum. Ve Allah'tan ki kimse yoktu yani. Bu şey olması e, bir mucize yani. İçeride kimsenin olmaması.